Merhaba sevgili dostum. Biriyle yeni tanışıyoruz. Belki de ilk görüşme. Şimdi her zaman şunu söylerler. Hocam kavun değil ki koklayalım, en baştan tanıyalım. Evet, burada yüzde yüz haklısın. Hani bir insan seni kandırmak istiyorsa sen ağzına kuş da tutsan her zaman önlemini alamayabilirsin. Bir insan rol yapmak istiyorsa her zaman seni kandıracak bir açık bulabilir. Bir de biz hayatımız boyunca sürekli kandırılmamak için tetikte olarak yaşayamayız ki. Yani aman beni kandırmasın, arkamdan iş çevirmesin. Sürekli bu tedirginlikle ve bu önlemle yaşayamayız. Hal böyle olunca da kandırılmak, karşıdakinin bize yalan söylemesi, bazen istemediğimiz şeylere maruz kalmak kaçınılmaz bir son olarak bizim önümüze geliyor. Ama biraz dikkat etmemiz gereken ve bazen de küçük ipuçlarını da göz ardı etmemek gerekiyor. İşte bu videoda özellikle yeni tanıştığımız bir insanın güven bile olmadığı ile ilgili bazı ipuçlarından bahsetmek istiyorum. Tabii her zaman bu genel geçer, yüzde yüz doğrudur demiyoruz. Ama bazı nüanslar var ki, bazı detaylar var ki, o ayrıntılar var ki, o ayrıntılar bize çok şey verebiliyor. İşte bu videoda o detaylardan bahsedeceğim. Şimdi yeni tanıştığınız bir insan size sürekli vaat veriyorsa, daha yeterince tanımadan, yeterince tanışmadan, işte şöyle yaparız, böyle yaparız, işte şunu da yapacağım, bunu da yapacağım. Yani adı konulmayan bir ilişki, yeterince tanışılmadan oluşan bir ilişki eğer vaatlere boğuluyorsa bu insana güvenmemekte haklısınız. Çünkü bol vaatin olduğu yerde büyük bir güvensizlik vardır. Bol vaatin olduğu yerde oturmayan bir sistem vardır ve elde etme psikolojisi hakimdir. Çok fazla vaat verilen yerlerde süreç odaklı bir durum yoktur. Sonuç odaklı, yani elde etmek odaklı bir durum vardır. Eğer yeni tanıştığınız bir insan sizin karakterinizi tanımıyorsa, tarzınızı tanımıyorsa, daha ortada oluşmuş ve olgunlaşmış bir ilişki de yoksa sürekli vaat veren bir insana biraz daha temkinli yaklaşmak gerekiyor. İkinci nokta, daha tanışır tanışmaz, hatta bazı insanlar daha tanışmadan, yüz yüze tanışmadan bile aşkımlar, canımları havada uçuruyor. Daha yeterince tanışmadan, ilk yazışmada bile karşıdakine aşkım, canım diyen insanlar var. Bazen bu kendi yalnızlığıyla ilgili bir motivasyon kaynağı. Bazen kendi duygusal yoksunluğuyla ilgili. Bazen de evet çok iyi bir yalancı olabiliyor, çok iyi bir e, avcı olabiliyor. E, özellikle erkekler kadınların işitsel tarafını esas alarak onların duymak istediklerini, onların hoşuna gidecek kelimeleri böyle bol keseden harcayabiliyor. Burada da aynı noktaya gelmemiz gerekiyor. Karşıdaki insanla yeterince bir tanışma süreci oluşmadan, yeterince duygusal bir altyapı oluşmadan ortaya çıkan o yoğun duygusal kelimelerin çoğu güvensizlik içerir. Ve bunların çoğu sizinle ilgili değildir. Karşıdaki kişinin kendi yaşantısı, kendi duygusal yoksunluğu, yalnızlığı ya da avcı olan tarafıyla ilgilidir. Bu da büyük bir güvensizlik göstergesi olarak tanımlanabilir.
Biriyle tanıştınız. Siz net sorular soruyorsunuz. Evli misin, bekar mısın? Nerede yaşıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Yani olması gereken bildiğiniz katalog soruları, test soruları gibi. Sorulara net cevap vermiyorsa, geçiştiriyorsa, yuvarlıyorsa, açık ve net ifade etmiyorsa güvenmemekte haklısınız. Yeni tanıştığınız bir insanın geçmişteki özel hayatıyla ilgili konular dışında birçok konuda soru sorma hakkınız var. Çalıştığı yeri öğrenmekle ilgili en doğal hakkınız. Bu bilgileri alma hakkınız. Evli misin, bekar mısın, mevcut bir ilişkin var mı, yeni biten bir ilişkin var mı, en son ne zaman sevgilin oldu veya en son ne zaman ayrıldın? Bunlar çok normal şeyler. Bunlar sınırları ihlal eden sorular değil. Yani ben dün ayrılmış biriyle bugün sevgili olmak zorunda değilim. Ya da dün ayrılmış biri bugün benimle görüşmek istiyorsa bunu sağlıklı bulmam gibi bir şey mümkün değil. Çünkü yeni ayrılan biriyle kuracağımız ilişki, ilişkiden çok yara bandı ilişkisidir, çelişkidir. Belki de o ayrılık acısını atlatmak için hemen hayatına birini almak istiyordur. Bu bilgileri sormaktan çekinmeyeceğiz. Burada güvensizlik yaratan şey bizim soruları sormamız değil, onun bu sorulara geçiştirici ve yuvarlayıcı cevaplar vermektir. Soru netse cevabı net olmalıdır. Biriyle yeni tanıştınız, soruyu geçiştiriyorsa, net bilgiler vermiyorsa orada güvenmemekte haklısınız ve buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bazı insanlar vardır, karabatak gibidir. Bir gelirler, size bir sevgi bombardımanı sunarlar, sonra bir kaybolurlar. Bazıları da vardır, haftanın belli günleri kayıptır. İşte cumadan pazara ulaşamazsınız, cumadan pazartesine. Bu tip insanlara da güvenmemekte haklısınız. Bu tip durumlarda da soruları net sormalısınız. Şimdi hayat, hayatında başka biri var. Bir bakıyorsunuz cuma günü bir başlıyor mesai. Pazartesi sabaha kadar yok. Ne ulaşabiliyorsunuz ne görüşebiliyorsunuz. Bu detaylara dikkat etmek gerekiyor. Bunlar önemli detaylar. Ha, eğer bir ilişkinin başında zihninizde bir soru işareti varsa o soru işaretini çözmeden o ilişkiye evet demeyin. Soru işaretleri ilişkiler içerisinde yok olmaz. Hani duygularınız zamanla netleşebilir, düşünceleriniz netleşebilir ama ya karşıdakinin şu, şu hareketi bende büyük bir soru işareti dediğiniz problem çözülmüyorsa o her zaman sizin zihninizi meşgul edecektir. Bazen aklımıza güvenmemiz gerekiyor. Bazen muhakeme gücümüze güvenmemiz gerekiyor. O soru işaretlerine boşuna takılmıyoruz. Hayatınıza biri girdi, diyelim ki yarım yamalak cevaplar veriyor. Hayatınıza biri girdi, sürekli telefonunu aşırı derecede gizliyor, sessize alıyor, işte uçak moduna alıyor. Veya hayatınıza biri, biri girdi, iki haftadır görüşüyorsunuz, hafta sonları ulaşamıyorsunuz. Bu soru işaretleri sağlıklıdır. Bu soru işaretleri cevaplanması gereken soru işaretleridir. Bunları es geçmemeliyiz. Yeni tanıştığınız bir insan, daha tanışır tanışmaz ama birinci görüşme olsun ama üçüncü, dördüncü görüşme olsun. Bunların hepsini yeni görüşmeler olarak kabul ediyoruz. Hala eski sevgilisinden bahsediyor. Eski eşinden bahsediyor. Eski ilişkilerinden bahsediyor. Bunu çok iyi analiz etmemiz gerekiyor. Bir insan daha tanıştığı, yeni tanıştığı insanlara hala eski ilişkilerini anlatıyorsa, eski eşini, eski sevgilisini anlatıyorsa ki çoğu hep mağdur kimliğiyle anlatır bunu. Burada önemli noktalardan biri şu olabilir. Bu insan hala onların etkisinden ayrışmamış olabilir. Hala eski ilişkilerinden kendini koparmamış olabilir. Hala onların etkisinde olabilir.
İlk dört görüşme eski eşini anlatan insanların biliyorum. Hikayelerini anlatıyorlar bana. İlk görüşmelerde sürekli eski sevgilisini anlatıyor veya bazen manipüle ediyor. Diyor ki eski sevgilim çok para gözlü. Sana ne mesajı veriyor? Sen asla böyle bir şey yapma. Başkalarının hikayelerinin bedelini ödemek zorunda değilsiniz. Bir insan geçmiş ilişkilerde acı çekmiş, bedel ödemiş diye bunun acısını senden çıkarma hakkına sahip değildir. Ben buna da ne diyorum? Senarist sevgili diyorum. Efendim tanışır tanışmaz diyor ki ben daha önce şunları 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 yaşadım. E yani sen bana bunu yapma. Benden böyle bir şey isteme. Eski kadınlar, eski kızlar işte benim hayatıma girdi hep böyle paramın peşinde koştular diyor. Sen yediğin yemeğin bile hesabını ödeyip ödememekle ilgili birdenbire kararsızlığa düşüyorsun. Ya da kadın geliyor erkeğe diyor ki eskileri bana şöyle yaklaştı, böyle yaklaştı, eski erkekler işte eski kocam seni hemen manipüle edebiliyor. Hemen baştan olmadık doğal akışı bozarak seni asla sen böyle davranma deyip doğal akış ile ilgili seni o duruma düşürmemek için sen öyle davranma diye sana olmadık bir yük ve rol yüklemeye çalışıyor. Senarist sevgili dediğimiz kavram budur. Biriyle tanıştığında hemen seni bloke ediyorsa, hemen sana olmadığın bir rolü yükleyip ya da o rolü asla yapma diyorsa burada güvensizlik sağlıklı bir şeydir. Siz tanıştığınız insan, insanla onun e, geçmişteki yaşadığı acıların bedelini ödemek zorunda değilsiniz. Yapmadığınız bir eylemin suçunu çekmek ve yapmadığınız bir davranışın, başkasına vermediğiniz bir zararın bedelini ödemek zorunda değilsiniz. Zaten bu tip insanların çoğu hala eskilerinden arınamamıştır ve bedelini size çıkartabilir. Yine ilk tanışmalarda görülen önemli noktalardan biri güvensizlik ve genelleştirilmiş cümleler. Bütün erkekler şöyle, bütün kadınlar şöyle. Şimdi böyle düşünen bir insanla ne kadar sağlıklı yol yürüyebilirsiniz? Görüşür görüşmez ben erkeklere güvenmiyorum, ben kadınlara güvenmiyorum diyen bir insana siz oturup sürekli kendinizi mi ispat edeceksiniz? Hayır, ben senin bildiklerinden değilim. Ben onlardan değilim diye oturup ilişkiyi tanıma sürecini sağlıklı yürütmek yerine birdenbire kendinizi maraton koşusuna bulacaksınız. Sürekli kendinizi ispat etmekle uğraşacaksınız. Ben işlemediğim suçtan dolayı niye kendimi ispat edeyim? Eğer o birine güvenmiyorsa gitsin güven problemini çözsün, bir uzmanla çalışsın, değil mi? Ondan sonra ilişkilere kapı açsın. Geçmişte yaşadığımız acılardan dolayı oluşan güvensizliğimizi biz kendimiz çözmek zorundayız. Hayatımızda insanları alıp gel bakayım benim güven sorunum var. E hadi sen gel bunu çöz. Hadi bana böyle yüzde yüz şeffaf ol ki ben güveneyim. Ki bence yine güvenmeyecek. Çünkü en küçük hatada yine bak gördün mü bu da bana aynısını yaptı diyecek. Belki de affedilebilecek bir hata. Belki de her ilişkinin doğasında yaşanabilecek bir şey.
Onun için kimseye yara bandı olmamak gerekiyor. İlişkinin başında bu şifreleri iyi yakalamak gerekiyor. İlişkisi bitmeyen, acısı geçmeyen, öfkesi geçmeyen, hala eski ilişkisiyle ilgili aşkı özlemi bitmeyen insanlarla ilişki başlatılmaz. Siz olsanız olsanız onların yara bandı olursunuz. İlişkisi olmaz, çelişkisi olursunuz. İşte bu soruları sormak da önemlidir. İlişkinin başında güvenilir olmadığını gösteren bugün beş altı maddeden bahsettim. Bu beş altı madde ne dedik? En baştan ön yargılı olmayacağız. Hemen teşhis koymayacağız. Ama bu soruları sorup bu cevapları doğru analiz etmemiz gerekiyor. Yoksa şu değildir. İşte benimle konuşurken gözünü kaçırdı. Bu ne anlama geliyor? Yok ağzını şapırdattı. Bu şu anlama geliyor. Bunlar doğru değil arkadaşlar. Yok işte burnunu kaşırsa şöyle. Yok işte saçını kaşırsa bu şu anlama geliyor. Bunlar doğru değildir. Bunların hiçbiri bilimsel falan da değildir. Her şeyi şeffaf konuşmak lazım. Birine güvenmek istiyorsak, birini tanımak istiyorsak korkmadan cesurca sorularımızı soracağız. Verilen cevaplarla, o söylemlerle de eylemlerin tutarlılığını ölçeceğiz. Zamanla güvenip güvenmeyeceğimize de karar vereceğiz. En baştan güvenirsek hayal kırıklığı yaşarız. Hiç güvenmezsek yalnız kalırız. Videoyu beğendiysen beğenmeye basmayı, abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine de iyi bak.